Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere ee, ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere bir farklı farklı bir şeklinde seninle bir birlikte takipçiler toplantı videomuzu çekeceğiz. Ee, şimdi sizlere bugünlük nasılsınız? İyi misiniz? iki bin yirmi üçü yaşadığınızı memnun musunuz? Hayırlısıylasınız. Ee, e, iki bin yirmi üç hayatlarınızı da nasıl yaşıyorsunuz? iki bin yirmi üçü e, yaşadığınızı nasıl geçti? E, kötü de hissedebiliyorsunuz. İyi de hissedebiliyorsunuz. E, bayağılık bir olay gençler. Arkadaşlar ne yapalım biz de bugünlük? Hiçbir şey yapmadık. Yatacağım yarın. Yarın da okula gideceğim. Okula gitmem lazım. Sabahtan altıda kalkacağım gençler. altıda uyanıyorum. altıda bir de şeyleri Aydede Elektriği açıyorum gençler. Bir de şeyleri de biraz bir vakit geçireyim diye Aydede Elektrik'te gençler. Ee, arkadaşlar şimdi bugün görmüş olduğunuz gibi yani ee, şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi gençler bugün saat iki buçuk, altıda kalkacağım. Tabletin alarmı kurdum. Alarm çaldığın zaman ben direkt kalkacağım abi. Görmüş olduğunuz gibi. Eşyalarda görmüş olduğunuz gibi gençler. Ee, ne diyeyim yani abi? Ne diyeyim? Bugün her zamanki gibi durumlarımızda e, yaşadığımıza devam yani gençler. Hiç. Gençler bugün havalar çok soğuk. Dikkat edin yani. Yani şeketsiz çıkmayın. Şeketsiz yani olan vatandaş çıkmasınlar dışarıya gençler. Hiç gençler biz de bugün aynı şekilde de, de çöp kovası var gençler. Çöpün kovasının şeklinde e, oraya karşı bulunmakta. Çekirdek uçlarını boşalttım. Evet, ne diyeyim yani abi. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi ee, Aydede Elektrik'te dolapta bir şey oldu gençler. Ben onu topladıkta paylaştım. Gerçekten öyle şey yalan söylememekte, söylemeyeceği de sürede gençler. Yani o bir tane şeye çıkmış. Dolapta bir cin, bir, bir cin söylendikleri var. Bir cin çıkmış. Ben onu e, mutfakta peçete aldım. Bunu bir peçeteyle sildim. Sonra kayboldu kendisi.
Kaybolduğu zaman o kendisi durumlarda yere düştü. Yere düştü, kendisi gitti, kendisi kayboldu. Böyle olamaz. Böyle şeye çakı gibi yani. Böyle şeye olamaz abi. Gece ben çok korktum. Kalktım mutfağa gittim, şeyi sildim, dolabı sildim bir abi. Kendi kendine yere düşmüş, yerde dolaşır gibi. Abi dolaşmaz ki. Kendi kendine belli sürede kalbini durduruyor. Kalbini durdurunca kendi öldürdü gençler. Yani zaten böyle şey olamaz abi. Öyle diyeyim. Ee, şimdi gençler, şimdi görmüş olduğunuz gibi iyiyiz yani. Allah'tan bir şükürler, bir de şükürlerle bir de olsunlar görmüş olduğunuz gibi. Hı. Yani ben yani gece yatarken yani camları kapatıyorum yani sabahtan gündüz yani yirmi dört saat kadar açık kalıyordu. Ben geceleri kapatıyorum ama gece ben yatıyorum ya, üşüyorum yani üşümekten yani, yani her yer çünkü salgılı var yani çünkü yani hastalık olabilir yani yakalanabiliriz yani. O yüzden yani şimdilik gençler e, öyle şeyleri ben çünkü görmüş olduğunuz gibi yani ben fazla şeylerin yani hastalıkları yakalanmamak için o yüzden aile deretelerin camları kapatıyorum. Bir de görmüş olduğunuz gibi. Yani şimdi ben yarım saat toplantı yapacağım. Videoyu kapatacağım, yatacağım çünkü. Uykum geldi çünkü abi. Yatmam gerekiyor çünkü. O yüzden olabilir yani. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Bu, bu arkadaşlar ben bugün acayip çok kötüyüm. Yaşlı dedenin evinde biz bir gün kaldık, buraya geldim abi. Çünkü herkesin evi var. Kedi öldü diye hep sürekli yaşlı dedenin evinde kalamam ki abi. Annem de geliyor. Annemlerle geliyorum. Ben tek başına gitmiyorum ki yaşlı dedelerin evine gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Bayar. Yani ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Aile elektriğe mecbur, mecbur geleceğiz. Kediden sana ne gençler? Kedi aynı yerde toprağın altında yatacak, bize zararı mı görecek? Kedinin zaten iletişime yok. İletişime geçemez. Hayvan zaten ölmüş olan toprağın altında eriyecek. Herkes onu bilemeyecek, düşünemeyecek. Hiç kimse biz de düşünemeyeceğiz zamanca gençler. Pudingi biz onu zamanca da unutacağız yani.
Pudingi biz onu sabah zamanca onu unuttuktan sonra onları hiç kimse bilemeyecek, düşünemeyecek. Herkes demek yani söyle, söylemek istedim ki yani düşünemeyecek yani gençler. Hayvan çünkü toprağın altında tam üç metrede toprağın altında gölülü yani gölülü. Hayvan gölünmüş. Yani şimdi ne diyeyim yani abi, görmüş olduğunuz gibi. Bizim bazen hayatlarımızda durumlarda da öyle de paranormal olaylar, bir de korku oyan, e, olayları, bir de bizim başımızı şeyler geliyor abi. Geldikten sonra büyük ihtimalle de görmüş olduğunuz gibi e, bizim başımıza gelenleri de gelmekten büyük ihtimalle de o gençler. Bayağı görmüş olduğunuz gibi. Yani şimdi gençler e, görmüş olduğunuz gibi bir de e, silikon makinesinde bir şey varmış. Makinede bir şey olmuş. Makine çalışıyormuş. Şeyi varmış. Bak şurada tam bir tane şöyle kablodan. Bak bu da tam artı eksi. Artı kırmızı eksi mavi diyelim. Eksi de bir de mavi kablo. Ben bunu helal bir elektrik bandı salayım gençler. Açık elektrik oldu diye korkuyorum abi. Şimdi ben buraya tam bir elektrik bantı kapatacağım bantla gençler. Biz annemlerle biz içeride bir şeyler sohbet, belgesel bilgi anlatıyorduk abi gençler. Annemlerle bir de ablamlarla bir de konuşmamızda da iyi gidiyordu gençler. Evet, tam şuraya bandı şuraya koyacağım abi. Hı. Beyaz bant sanki dikkatini çeker de yani bizim şeyimiz kalmadı. Siyah gerekiyordu. Siyahı bulabilsem de gençler. Siyahı saracaktım. O komple deliği kapatırdı gençler. Siyah almıştım ben bir yerden. T K S'den bir yerden. Kırtasiyeden bir yerden. Biz onları kullanmıştık. Bitti gençler. Bir tek şeyde kalmıştı. Beyazım vardı. Şey e, yani gençler. Yani beyazını kullanıyorum yani abi. Yani de değişen de bir şey yok yani görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Arkadaşlar benim cepten tabletten hep sürekli mesajlar geliyor abi. Niye mesajlar geliyor? Tabletten benim ulaşılan birilerim, tanıdık birilerim yok. Büyük ihtimalle şeyden alakalı. Mesajlardan belgisinden bile. Turkcell'den bir yerden öyle geliyordur. Turkcell'den alakalı bilgiler mesajdan geliyordur. Olabilir yani. Saat şimdi ikiye geçiyor. Başka videoları paylaşmam lazım YouTube'dan. Belgesel toplantıyı bitirdiğim zaman. Evet. Evet. Odasıpliği evet ben bugün kapatacağım gençler. Ben yatacağım. Odasıpliği kapatmayı unutmuşum gençler. Makine daha önce de pıs yaptı. Odayı, odanın kötü kokusunu, güzel kokuyu olduğunu vermeni sağlaması için gençler. Arkadaşlar sakın bir daha kesinlikle yatak odanızın öyle makine varsa gece otospliği açıkken uyumayın. Haberlerinde çünkü e, bazen haberlerinin geçen eskiden zamanlarda da otospliği çünkü zarar verildiğini söylermiş. Otospliğin haberlerini orada olayları biliyorsunuz. Otospliği hep zarar veriyor. Biz onları çok o kokuya alıştığımız için otospliği bana hiç Emir abine zarar vermiyor. Ama kapatayım yine en son. Yine kapatayım gece yatarken çünkü çok zararım görür benim. Gece yatarken uyurken zarar görebilir benim makinem. Evet yine en son kapatayım. Şalterini iteyim, iptal edeyim de makineyi.
Gece de pıs yapmasın yani uyurken. Uyurken pıslaması iyi değil yani. Zarar verir yani çok. Ama siz yapmayın ama gençler. Siz yani sakın öyle şey deneyimleme size yani çok yani felaket hastalık getirebilir gençler. Emir abi farklı bir, bak sizden de e, daha e, ben bizden de farklısınız yani. Benden iyi farklısınız gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Ben farklıyım, sen farklındasınız. Herkesin durumunu öğreneni e, Allah ne olduğunu değişik yaratıyor. Allah bazen de değişik e, değişik şeyleri yaratıyor. Değişik durum yaşatıyor. E, bilemezsin abi, bilemezsin. Öyle diyeyim yani, bilemezsiniz gençler. Emin abi değişik durumda yaşıyor. O yüzden o makinelere bizim ne niye alıştık yani, yani yavaş gençler. Evet. Artık yeni yılımızın gününüzü kutlu olsun. Kanalımıza lütfen abone olun. Bu toplantı videomuzun sonuna, sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenin. Beğenirsiniz de beğenin tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te kalın.